E, bir takım kaygılar ileri sürüyorlar. Türkiye tarihinde hiç olmadığı kadar Avrupa Birliği rotasına girmiş, Avrupa Birliği'ne yaklaşmış. İlk defa bu iktidar döneminde Avrupa Birliği ile müzakereler başlamış. Fakat e, hala da bir takım kaygılar dillendiriliyor. Ben bunun çok samimi olduğunu düşünmüyorum doğrusu söyleyeyim.
Peki. Bunu ileride tartışacağız. Sevgili arkadaşlardan rica edeyim, e, konuşan arkadaşlarımızın isimlerini ve sıfatlarını hiç yayından kaldırmayalım. Çünkü izleyicilerimiz arkadaşlarımızın simasını tanımayabilirler. Yeni siyasetçiler çünkü yakında tanıyacaklar. Onların tanıtımına da katkıda bulunmuş olalım. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanı sevgili Tarkan Ellergezen. Ee, Tarkan, şimdi e, tabii e, bugün burada ne güzel ki oturup hep beraber konuşuyoruz ama Türkiye'deki bir kutuplaşma iklimi varsa eğer, bu özellikle salı günleri yapılan partilerin grup toplantılarında, az sonra M H P'yle de konuşacağız, genel başkanlarının söylemleriyle birlikte de keskinleşiyor, derinleşiyor. Sevgili Faik'in söylediği gibi bir kutuplaşma tespitini yapmak için çok fazla siyasi gözlemci olmaya da gerek yok. Doğru bir tespittir o. E, ama bunun bir tarafını da kimi e, siyasi gözlemciler Cumhuriyet Halk Partisi'nden kaynaklı olduğunu düşünüyor. Peki Cumhuriyet Halk Partisi e, siyaseten bugün e, Türkiye'nin iklimini nasıl görür genç bir Halk Partili olarak? Ve öte taraftan e, bu türden bir kamplaşma ikliminin e, en azından bir genç insan olarak ve e, siyasetin içinde olan birisi olarak sizin açınızdan nasıl algılandığını bilmek isterim. Buyurun.
Evet. Ben sözlerime sekiz Mart günü depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı dileyerek başlıyorum. Önceki gün şehit olan arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum ve buradan tekel işçilerine, tariş işçilerine ve Türkiye'nin dört bir yanında şu andaki hükümetin zulmüne uğrayan emekçi arkadaşlarımıza selam ederek başlamak istiyorum. Ülkede evet bir kutuplaşma var. Bu kutuplaşmaya e, iki bin iki seçimlerinde sevgili başkanın dediği gibi halk iradesiyle ciddi anlamda oy alarak iki bin yedide de e, bunu pekiştirerek devam eden bir A K P hükümeti bunu hızlı bir şekilde bu kutuplaşmaya yol açtı. Nasıl yol açtı diyeceğiz. Ortaya attığı politikalarla bir Kürt açılımı dedi. Ülkeyi bölmeye yönelik olarak. İşte e, dün e, aldığı bir ödül var. Biz başbakanımıza da buradan tebrik ediyoruz. İslam'a verdiği katkılardan dolayı ama Irak'ta İslam e, Müslüman olan kardeşlerimize yapılan, e, kadınlarımıza yapılan zulmü görmezden ve Amerika'ya yardım etmek için elinden geleni ardına koymayarak herhalde bu ödülü aldı diyorum. Biz genç olarak e, bu ülkede yapılmayanları yapmak için göreve başladık C H P'de. Nasıl başladık? E, iki bin ikide hükümete başladıklarında büyük bir vaatle geldiler. Bu ülkeyi kurtaracağız, çözeceğiz. Deprem yaşamıştık.
deprem üzeri geçmişti ve ülkenin ekonomisi çok kötüydü. Bu doğrultuda e, dün sekiz Mart'ta da yaşadığımız depremde de gördük ki o depremden bu depreme geçen zamanda bu ülkede hiçbir şey yapılmaz, yapılmamış. Şili'de yaşadığımız sekiz nokta sekiz şiddetindeki deprem maazallah İstanbul'da yaşansa belki burada şu arkadaşım ben dahi olmayacağız. Bunlara müdahale edilmedi. Bunlara müdahale edilmedi. Bu da ortada gittik. Ben izninizi verirseniz ülkenin kutuplaşması ve e, ilklere imza atan e, bir hükümet izledi. Ben bir cümle okumak istiyorum izin verirseniz. Başbakanımız Şemdinli'de yirmi bir Kasım'da bir e, konuşmasında şunu söylüyor. Kürt, Türk, Laz, Çerkez, aklınıza ne gelirse gelsin hepsi Türkiye T C vatandaşlığı üst kimliği altında bir ve beraber olacağız. Hemen akabinde beş Aralık iki bin beş Bölücübaşı Abdullah Öcalan'ın yaptığı bir açıklama var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını anayasal üst kimlik olarak kabul ediyoruz. Alt kültürlerle engeller kaldırılmalıdır. Evet, bu bir ilktir. Bir başbakan ve terörist başı aynı şeyi söylüyor.
Şimdi bir şey soracağım. Burada nesi kötü bunun? Yani şöyle bir şey olsa e, söz gelimi Sayın e, Başbakan, kardeşim sen Kürtsün, sen Lazsın, sen Çerkessin.
Hayır, hayır, hayır. hayır.
Herkes istediği gibi olsun ama neticede bizim ortak e, meselemiz ortak coğrafyada yaşamak ve nüfus cüzdanımızdır. Gelin bunda birleşelim dese ve ister terörist, ister uzaylı, ister yerli, kardeşim ben de bunun içinde olacağım ve artık fikren bundan vazgeçtim, Türkiye'de yeni bir iklim olacak dese bu eleştirilir mi yoksa ya fena değil Türkiye birleşir mi deriz? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bakınız biz bunları e, seksen dokuz raporunda, o zamanki S H P, ondan sonraki partinin yayınladığı raporlarda biz e, siz de iyi bilirsiniz, yayınlamış, e, açıklamıştık. Biz bu ülkenin asli unsurlarıdır Kürtler, Lazlar, Çerkezler ve diğer belki şu anda adını sayamayacağımız topluluklar. Biz bunları ayrı olarak görmedik. Bunların hepsi zaten Türk milleti adı altında şeyler. Buradaki ilginç olan bir şey, terörist baş, başının yani hala hala ocaklarımıza ateş düşüren e, terörist e, P K K'nın e, elebaşıyla aynı söylevleri söylemesi. Bizim karşı çıktığımız konu bu.
Tarkan, e, iznini rica ediyorum. Türkiye'de yine bir anormal gelişme var, onu izleyelim. E, sevgili seyirciler, akşam saatlerinde arkadaşlarımın da herhalde e, kaygıyla izleyeceği, şu anda görüntülerini yansıttığımız bir durum yaşanıyor. E, içinde beş yüz tane el bombası olan bir kamyon Ankara'da e, ele geçirildi. E, görüntüler şu anda elimize geçti. E, sevgili arkadaşlarımın da dikkatli izleyeceğini görüyorum. Kamyon şoförünün emniyette ifadesi alınıyor. Arkadaşlarım da bana bilgileri aktarıyorlar. İçinde beş yüz adet el bombası var. E, gördüğüm kadarıyla e, bu el bombası taşınan kamyonda e, bir askeri sevkiyat yapılıyor e, görüntüsü de yok. Çünkü tabii askeri sevkiyatlar bu tür araçlarla yapılmıyor e, diye düşünüyorum. İlk gelen bilgilere e, bakıyoruz oradan. E, yine gelen bir bilgiyi de size paylaşmak isterim.
Kamyon emniyette, orada şoförün sorgusu başlandı. Ee, ve çok ilginç bir şey daha var. Anladığımız kadarıyla birazdan Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir açıklama gelecek. Türkiye'nin kalbinde, başkentte içinde beş yüz tane el bombası olan bir kamyonun e, bulunmuş olması, yakalanmış olması bugünün notları içerisinde herhalde çok tartışılacaktır. Tekrar ediyorum, şu anda gördüğünüz kamyon, e, ilk görüntüler, bu kamyonun içinde beş yüz adet el bombası var ve bu bombaların kime ait olduğu da herhalde e, günlerce konuşulacak. Hepimiz e, merak ve ilgiyle izliyoruz. Evet, e, Tarkan, e, Türkiye'de her şey olağanüstü olduğu için <laughs> hepimiz olağanüstü seyrettik. Dünyanın başka yerinde, başkentte beş yüz tane e, el bombası böyle seyyar vaziyette dolaşmaz. İnşallah makul bir açıklaması vardır. Evet, Tarkan, sözünü kaldığın yerden devam edersen lütfen.
İnşallah. Ee, evet, e, ilkler demiştik. E, ondan sonra tartışılır hale geldi dedi ülke. Evet, tartışılır hale geldi. E, ha burada biliyorsun çok hızlı ve bir yargılama, hızlı bir hukuk sistemi yaşandı. Burada ülkemizde herkes de iyi biliyor. Ya bir sabıka kaydını bile belki bir gün sıra kay- bekleyerek aldığımız ülkemizde e, alelacele e, yapılan bir görüşmeyle ve kendilerinin e, işte Abdullah Öcalan'dan mesaj getirdiklerini ve pişman olmadıklarını deklare edenleri e, coşkuyla karşılandı ve onlara büyük e, şaşalı törenler yapıldı. Evet, bu bir ilkti. Bir ilk daha yaşandı bunun akabinde. Bunu e, protesto etmek için e, Ankara'da, Ankara'nın göbeği Sıhhiye'de şehit aileleri bir yürüyüş yaptı. Maalesef polisimiz bir jopla müdahale etti aileleri. Bu da bir ilkti. Evet, biz A K P hükümeti döneminde ilkleri yaşadık. Ee, evet, Hizmet Partisi, demin başta da söylediğim gibi, evet bir hizmet için gelmişti buraya. Eş başkan olarak kendisi de söylüyor Sayın Başbakanımızın, eş başbakanı olarak, eş başkan olarak burada görevini çok iyi yapıyor. bir Mart tezkeresini herkes hatırlar. bir Mart tezkeresi geçseydi ülkeden, e, meclisten, ülkemize her gün Kuzey Irak'tan e, tabutlar gelecekti. Kuzey Irak'tan e, genç arkadaşlarımızın cenazelerini alacaktık ve onlara şaşalı törenler yapacaktık. Ve geçmedi, meclis iradesiyle geçmedi oradan. Evet, bu da bir hizmetti ve dün de hizmetin ödülünü aldı Sayın Başbakan.
Peki. E, lütfen Erkan Kandemir bunları not alsın. Çünkü bunların hepsinin de e, demokratik bir platformda yanıtlarını kendisinden isteyeceğiz. Sevgili Rüstem Fırat, İstanbul İl Başkan Yardımcısı, e, aynı zamanda da Gençlik Organizasyonu Sorumlusu e, aramızda M H P'nin. Şimdi siyasetin e, ayrıntılarını konuşacağız ama Doğrusu bir M H P'li görünce sormamız gereken önemli bir soru şu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin gençleri geçmiş siyasette ateşli, zaman zaman sokak çatışmalarında da e, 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 hakkında efsaneler ya da doğru olarak pek çok şey söylenen bir yapıydı. Fakat Sayın Devlet Bahçeli dönemiyle birlikte Milliyetçi Hareket Partisi'nde bambaşka bir dönüşüm oldu. Ben kendisini ziyaret ettiğimde Ankara'da başka bir şey daha öğrendim. Bir siyaset okulu açtığını ve bu siyaset okulundan Türk siyasetine Milliyetçi Hareket Partisi'nin gelecek kadrolarını da oluşturacak bir eğitime gittiklerini söyledi ve sanki Milliyetçi Hareket Partisi şurada gördüğümüz geleneği olan partilerden daha çabuk bir şekilde bir kabuk değiştirme de yaşama gayreti içerisinde oldu. Bir kere bundan biraz söz etmenizi rica ederim. Bir, bir de şunu hemen söyleyelim.
Aslında
Bu kutuplaşmanın neresinde M H P?
aslında e, kabuk değiştirmek olarak görmüyoruz biz. Sonuç itibariyle bugün Türkiye'de bilimsel verilere dayanan bilimsel çalışmalar ve bilimden desteklenen bir siyaset geleneğinin olması gerektiğini zannedersem buradaki bütün arkadaşlar kabul edecektir. Elbette ki gereksinimler neyse ona göre siyaset üretiyorsunuz. Bugün itibariyle Sayın Genel Başkanımızın size de açıklamış olduğu gibi Milliyetçi Hareket Partisi yüzünü artık geleceğe dönmüş bir siyasi partidir. Dünle alakalı sıkıntılar, dertler, tasalar evet olmuştur ve bitmiştir. Bunlardan ders alınması ve geleceğe yönelik olarak başta da söylediğim gibi bilimsel olarak, bilimsel kaynaklardan beslenen bir siyaset olgusunun Türk siyasetinde hakim olması gerekmektedir. Bugün itibariyle biz bu kutuplaşma, kutuplaşma olarak görmüyoruz aslında. Siyasi bir mücadele olarak görüyoruz. Fakat bunun sosyolojik olarak doğru tahlil edilmesi gerektiğine de inanıyoruz. Bugünkü bütün tartışmaları biz Türkçedeki üç kelime üzerinde değerlendiriyoruz. Nedir bunlar? Aynı, benzer ve farklı.
Yani ne kastediyorsunuz bundan?
Şimdi ben, benzerlik neyi içerir? Başkalığı içerir, değişikliği içerir, çeşitliliği, zenginliği içerir. Ve bunlar sosyolojik açıdan benzerliği ifade eder. Bize bugüne kadar yapılan suçlama aynı olmakla, aynileştirmekle, toplumu aynileştirmek için mücadele etmekle, evet, var etmek için mücadele ettiğimiz şekliyle bir suçlama vardı.
Yani bir homojen toplum yaratmak.
Biz bunu reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Bu zaten sosyal taban içerisinde de bugün tutmamış bir suçlama. Hayır, bazı kesimler inatla ve süreklilikle bu suçlamaya devam ediyor. Fakat tarihimize ve günümüze baktığımız zaman ve çağdaş toplumlara baktığımız zaman bütün çağdaş toplumlar benzerlikler üzerinden yücelmiştir. Bizim Hazreti Mevlana'nın ne olursan ol yine de gel sözü benzerlikler üzerinde inşa olmuş bir ruh halinin ifadesidir. Yunus Emre'nin yaradılanı severim yaradandan ötürü söz, sözü benzerlikler üzerine inşa edilmiş yine bir ruh halinin inkişafıdır.
Bugün bizim tedirginliğimiz ve siyaseten bizim karşı olduğumuz şey farklılaşmaktır. Çünkü farklılaşmak öteki olmayı beraberinde getirmektedir. Dünyanın hiçbir yerinde farklılaşarak ve ötekileşerek, yani karşıt olarak insanları ve cemiyetleri karşınıza aldığınızda o cemiyetin veya o toplumun veya o ülkenin ilerlemesi söz konusu olamaz. Bizim sıkıntımız burada kutup, kutuplaşma olarak görmüyoruz. Sonuç itibariyle değerli arkadaşımız nasıl ki ANAP'tan şu anda yeni kurulma arefesinde olan bir siyasi partiye geçmişse veyahut da AK Parti içerisinde nasıl bugün Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden dün karşıt görüş olarak ifade ettiği görüşleri bugün benimseyerek orada siyaset yapıyorsa bu artık girift bir hale geldi. Bunları doğru değerlendirmek ve sadece ve sadece benzerlikler üzerine bir siyaset inşa etmemiz gerekmektedir.
Yani siz diyorsunuz ki Türkiye'de kutuplaşmayı doğuran meseleleri ortak coğrafyanın insanı olmaya e, taşırsak başka bir iklim yaratırız. Doğru mu anlıyorum?
Evet, benz, benzerlikler üzerinden ilerlememiz lazım. Biz bugün e, siyasi olarak siyasi taassubu ve siyasi, siyasi jargonu kullanarak burada konuşabiliriz. Fakat zaten Milliyetçi Hareket Partisi'nin özellikle Devlet Bahçeli ile birlikte başlayan çizgisinde bilimsel ağırlıklı ve on iki Eylül öncesi süreçlerle kıyaslanamayacak değerde, fakat reddetmeden, yani sonuç itibariyle kendi tarihini ve kendi kültürünü de reddetmeden, kendi siyasi geçmişini de reddetmeden geldiği noktada yüzünü yarına çevirme niyeti ve çalışması var.
Peki, teşekkür edeyim çünkü reklama gideceğim. E, reklamlardan sonra <clears throat> e, Saadet Partili sevgili arkadaşımız Mehmet Fatih Akyüzlü ve Demokrat Partili Sayın Çağıl Erten'le de e, konuşacağız. Arkasından da